Herkese Av Yayıncılık'tan tekrar merhabalar. Ben Merve Güder, Av Yayınları Fen Bilimleri yazarıyım. Bugün sizlerle beraber güneş tutulması ve ay tutulmasını işleyeceğiz. Şimdi ilk konumuz güneş tutulması arkadaşlar. Kısaca güneş tutulması esnasında güneş, ay ve dünya aynı doğrultuya geliyorlar arkadaşlar. Yani ay, güneş ve dünyanın arasına giriyor. Ve bu yüzden ne oluyor? Güneşin ışıklarının dünyaya ulaşmasını ay tarafından, ay tarafından engellenmiş oluyor ve ayın gölgesi dünyanın bir kısmının üzerine düşüyor. Biz bu e, güneş tutulmasını günaydın diye kodluyoruz. Gün, ay, dın diye sırasıyla güneş, ay ve dünya diye kodlarsanız aklınıza daha kolay kalabilir. Şimdi kısa bir video bakalım. Bakın normalde dünyadan şu an güneşe bakıyoruz ama önümüzde ay geçtiği için bir süreliğine karanlıkta kalıyoruz. Şu an tam bir güneş tutulması görüyoruz arkadaşlar. Şimdi e, özelliklerine gelelim. Güneş tutulması sırasında ay yeni ay evresinde. Yani şöyle bak, geçen seneden e, e, ayın evrelerini hatırla. Ay buradayken ne oluyordu? Güneş buradan geliyordu. Ayın bu kısmı aydınlıktı ama dünyaya bakan kısmı, yani dünyadan bakıldığında görülen kısmı karanlıktı. Yani güneş tutulmasında ay yeni ay evresinde. Aynı zamanda güneş tutulması ışığın doğrusal yayıldığını da kanıtlıyor. Ve güneş tutulması arkadaşlar her ay gerçekleşen bir olay değil. Ee, senede maksimum iki defa, üç defa gerçekleşen olaylar. Ee, aynı zamanda güneş tutulması yalnızca gündüz gözlemleniyor. Dünyanın her yerinden gözlemlenmiyor. Bakın sadece belli bir bölge gölge altında kalmış. Aynı zamanda güneş tutulmasını biz gündüz izliyoruz ya, e, çıplak gözle izlemek kesinlikle e, yanlış bir davranıştır. Mutlaka özel güneş tutulması için, izlenmesi için gereken özel güneş koruyucu filtreli gözlükler var. Onlarla izlenmesi gerekiyor. Bir de ay tutulmasına bakalım. Ay tutulmasında da sıralama şu şekilde: güneş, dünya ve ay şeklinde. Yani güneş de ayın arasında bu sefer dünya girmiş. Bunu nasıl kodluyoruz? Bunu da gıda diye kodluyoruz. Yani güneş, dünya ve ay diye sırasıyla kodlayabiliriz. Ne oluyor? Güneşten gelen ışınlar dünya tarafından tutuluyor ve ay dünyanın gölgesi altında kalıyor. Ama dikkat et, dünyanın boyutu büyük olduğu için yani ayın tamamı gölge altında kalacak. Ve dikkat et, biz dünyadan aya bakarak izliyoruz ya bu tutulmayı. Yani dünyanın e, gece vakti yaşayan her yerinden bu ay tutulması izlenebilir. Hemen şöyle bir ay tutulmasını görüyoruz. E, o zaman genel olarak e, özetlersek şunu da söyleyelim. Ay tutulmasında ay dolunay evresinde, onu da söyleyelim. Çünkü bakıyorum hani e, bu kısmı beyaz kısmı ya, dünyadan bakılan kısmında ay dolunay evresinde gözüküyor.
Aynı güneş tutulmasındaki gibi e, ay tutulması da ışığın doğrusal yayıldığını kanıtlıyor. Yine her ay e, ya da her dolunay evresinde ay tutulması gerçekleşmiyor. E, güneş tutulması, pardon buraya yanlış yazmışız. Ay tutulması gece gözlemleniyor dedik. E, ay tutulması gece gözlemlendiği için çıplak gözle bakılabiliyor. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi genel olarak özetliyoruz. Ay tutulması gece dedik, güneş tutulması gündüz gerçekleşiyor. Bu iki tutulma da arkadaşlar her ay her zaman olan şeyler değil ama kendisi arasında güneş tutulması daha sık oluyor ay tutulmasına göre. Güneş tutulmasında tutulma daha kısa sürüyor. Yani maksimum bir iki dakika sürerken ay tutulması daha uzun sürebiliyor. Yaklaşık bir saate kadar varan ay tutulmaları var. Güneş tutulmasında hatırla, e, dünyanın sadece belli bir noktasına düştüğü için gölge çok dar bir alandan izleniyordu ama ay tutulmasında şunu duyabiliyorduk. Dünyanın gece yaşayan kısmının her yerinde neredeyse gözlenebiliyor diyorduk. E, güneş tutulmasında filtreli bir gözlük kullanılması gerekirken ay tutulması çıplak gözle izlenebiliyordu. E, güneş tutulması esnasında ay yeni ay evresindeyken ay tutulmasında ay dolunay evresindeydi. Güneş tutulmasında güneş gözlenmiyordu. E, ay tutulmasında da ay gözlenemiyordu. Çünkü ikisi de e, karanlıkta kaldığı için. Güneş tutulması arkadaşlar yılda en az iki, en fazla beş defa olurken ay tutulması da yılda ortalama iki defa gözlenir. Bu sayılar çok önemli değil. Bizim için burada olan hangisi gece, hangisi gündüz gerçekleşiyor, hangisi dolunay evresinde, hangisi yeni ay evresinde, hangisinde sıralama nasıl, böyle sorular karşımıza gelecek.